Doktorumla sohbete yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda, bu bölümde sizlere kadınları seksten soğutan 7 bilimsel nedeni anlatacağım ve erkekler için de bunu nasıl değiştirebileceklerine yönelik birkaç tane ipucum olacak. Kadınları seksten soğutan şey aslında seksin kendisi değildir. Kadınlar seksten değil, duygusal kopuştan, ilgisizlikten ve uyumsuzluktan soğur. Cinsellik kadın için sadece fiziksel bir temas değil, beyin, kalp ve ruhun aynı anda aktif olduğu bir süreçtir. Ancak birçok erkek bu süreci anlamadan yalnızca fiziksel boyuta odaklanır. Sonuç, kadın giderek uzaklaşır, ilgisini kaybeder ve cinsellik bir görev haline gelir. Şimdi gelin kadınları seksten soğutan 7 bilimsel nedeni detaylı olarak inceleyelim ve her başlıkta erkeklerin bunu nasıl değiştirebileceklerine bir göz atalım. Birinci maddemiz ön sevişmeyi atlamak. Beyin uyarılmadan beden hazır olmaz. Kadınlarda cinsel uyarılma erkeklerden temelde farklı işler. Erkekte uyarılma doğrudan fiziksel bir refleksle başlar ama kadında bu süreç psikolojik güven, duygusal bağlantı ve mental hazırlıkla başlar. Yani kadın beyninde uyarılma limbik sistem, yani duygusal merkez ve prefrontal korteks, yani kontrol ve güven hissiyle ilgili bölge arasındaki dengeyle oluşur. Kadın kendini rahat, istenmiş ve değerli hissetmezse bu bölgeler arasındaki iletişim kopabilir. Beyin tehditteyim sinyali gönderebilir ve bu sinyal bedensel olarak da yanıt verir. Vajinal kuruluk, kasılma, isteksizlik ve dokunmaya direnç gerçekleşebilir. Erkekler genellikle ön sevişmeyi gereksiz ısınma gibi görür. Ama aslında ön sevişme kadının beynine güvendesin, rahat ol mesajını verir. Bu mesaj gelmeden bedensel yanıt beklemek nörofizyolojik olarak da mümkün değildir. Erkekler için önerilerimiz: ön sevişmeye acele getirmeyin lütfen. Kadınların beyninde en güçlü uyarıcı fiziksel değil, duygusal yakınlıktır. Konuşmak, göz teması kurmak, hafif dokunuşlar ve ritmik temas bedeni doğal olarak hazırlar. 5 dakika daha sabır, 10 kat daha fazla uyum getirir. İkinci önerimiz duygusal iletişimin kaybolması. Beyin güven yerine savunma moduna geçer. Kadınlar için arzu doğrudan duygusal bağla ilişkilidir. Bunu destekleyen birçok nörobilimsel çalışma var. Kadınlarda uyarılma sırasında oksitosin, dopamin ve serotonin hormonları birlikte yükselir. Ama stres, öfke, ilgisizlik gibi durumlarda kortizol artar. Kortizol bu üç hormonu baskılar ve cinsel istek neredeyse sıfırlanır. Yani duygusal mesafe kadının beyninde güvende değilim sinyali üretir. Ve kadın beyninde güven sinyali kapanırsa arzu da kapanır. Cinsellik kadın için fiziksel bir eylem değil, duygusal yakınlığın uzantısıdır. Eğer bir ilişkide iletişim azaldıysa sadece cinselliği değil, tüm duygusal enerjiyi kaybedebilirsiniz. Erkek için önerimiz seks sadece yatakta başlamaz. Gün içinde atılan bir mesaj, söylenen bir güzel söz kadının beynini uyaracaktır.
Seni özledim cümlesi bile oksitosin salgısını arttırır. Kadınlarda cinsellik öncesinde değil, cinsellik dışında da duygusal bağ kurmak gerekir. Üçüncü bilimsel nedenimiz performans odaklı olmak. Kaygı bulaşıcıdır. Erkek performansa odaklandıkça kadının uyarılma ritmi bozulur. Çünkü kadın beyninde partnerin stresi direkt algılanır. Bunu gösteren birçok çalışma mevcut. Kadın beynindeki ayna nöronlar partnerin duygusal durumunu taklit eder. Yani erkek stresliyse kadının beyni de tehlike algısına geçer. Performans kaygısı yaşayan erkek kadına bilinçsizce baskı sinyali gönderir. Kadın bu durumda gevşeyemez, uyarılamaz, hatta orgazma ulaşamaz. Bu döngü şöyle işler. Erkek başarılı olmalıyım der. Kadın o baskıyı hisseder. Doğal tepkisi kaybolur. Erkek kadının tepkisizliğini kendi başarısızlığı olarak görür. Stres artar, libido düşer. Erkekler için önerimiz cinselliği bir sonuç değil, bir paylaşım gibi görün. Kadının zevk almadığı bir deneyim senin için de uzun vadede başarısızlık olacaktır. Kaygıyı düşürmek için nefes ritmini yavaşlat, bedensel farkındalık yarat. Kadının temposuna uymak performanstan çok daha çekicidir. Dördüncü bilimsel nedenimiz kadının bedenini tanımamak. Her kadın farklı bir ritimle uyarılır. Cinsel uyumun temeli farklılıkları anlamak ve saygı duymaktır. Her kadının uyarılma noktaları, ritmi, temposu farklıdır. Bilimsel olarak kadınlarda klitoral uyarılma %70 oranında orgazm sağlar ama %30 kadın için klitoris dışındaki bölgeler, boyun, kulak, bel, göğüs, kalça çok daha belirleyicidir. Kadının uyarılma haritası hem hormon düzeylerine hem psikolojik güvene bağlıdır. Yani aynı kadın stresli bir günde farklı, huzurlu bir gününde çok daha hızlı uyarılabilir. Erkeklerin yaptığı en büyük hata kadının bedenini tek bir formül üzerinden okumaktır. Kadın vücudu keşfedilmeyi sever ama yönlendirilmeyi sevmez. Erkek için önerimiz her dokunuşta tepkilerinizi gözlemleyin. Nefes hızını, ses tonunu, göz temasını fark edin. Kadına ne istediğini sormak asla romantizmi bozmaz. Aksine güveni arttırır. Pornografideki davranış kalıplarını değil, partnerinizin verdiği sinyalleri referans alın. Beşinci nedenimiz hijyen ve özen eksikliği. Küçük detaylar büyük etki yaratacaktır. Koku kadın beyninde doğrudan çekicilik merkezi olan hipotalamusu etkiler. Yani kötü koku veya hijyen eksikliği kadında fiziksel bir itici etki yaratır. Bu sadece temizlik değil, bilinçaltında dengesizlik, değersizlik algısıdır. Birçok kadın partnerinin hijyenine dikkat etmemesini, beni umursamıyor mesajı olarak algılar. Oysa küçük detaylar, taze nefes, temiz vücut, sadece bir parfüm, sade bir parfüm, temiz ferah bir hava kadının beyninde yaklaşmak istiyorum tepkisi doğurur. Erkek için önerimiz cinsellikten önce duşunuzu alın, tıraşınızı olun, sade bir koku tercih edin. Ortamı hazırlayın, ışık, müzik, temizlik. Kadınların çoğu duygusal olarak hazırlayıcı olan bu atmosferden etkilenecektir. Altıncı bilimsel nedenimiz cinselliği rutine çevirmek. Beyin yenilik ister. Kadın beyni yeniliğe erkek beyninden daha duyarlıdır. Bu dopamin reseptörlerinin yoğunluğuyla alakalıdır. Yani kadın tekrar eden bir cinsel senaryoda bir süre sonra uyarılmayı durdurur. Her seferinde aynı ortam, aynı pozisyon, aynı zaman dilimi beyinde alışkanlık merkezini aktive eder ve ödül sistemi artık tepki vermeyebilir. Erkek için önerilerimiz: sürpriz unsurları eklemeyi unutmayın. Yeni bir ortam, farklı bir müzik, farklı bir ritim. Cinsellik sadece fiziksel bir birleşme değildir. Bazen bir bakış, fantezi konuşması, yeni bir dokunuş biçimi bile beyinde dopamin salgısını artıracaktır. Beyni şaşırtmak, arzuyu canlandırmanın en doğal yoludur. Yedinci bilimsel nedenimiz kadınları seksten uzaklaştıran, kadının isteğini yok saymak, güvensizlik arzu öldürür. Kadının istemiyorum dediği bir anda baskı yapmak, kadında sadece fiziksel değil, biyolojik bir kapanma da yaratır. Çünkü kadın beyninde cinsel yanıt sistemi güven hissine bağlı çalışır. Kadın baskı, korku veya suçluluk hissettiğinde amigdalası aktifleşir. Bu da cinsel uyarılmayı yöneten hipotalamusu devre dışı bırakacaktır. Bu mekanizma doğanın bir güvenlik sistemidir. Kadın güvenmediği bir anda uyarılma biter. O yüzden erkeklerin kadının isteğine saygı duyması sadece etik değil, biyolojik de bir zorunluluktur. Erkek için önerimiz: kadının hayır dediği anda durun. Cinselliği bir zorunluluk değil, iki taraflı bir ritim olarak görün. Kadın güvende hissettikçe beyni cinsel olarak yeniden açılacaktır. Kadınlar seksten değil, ilgisizlikten, tekrardan ve güvensizlikten soğur. Kadın için cinsellik, güven, beğenilme, duygusal yakınlık ve özenin toplamıdır. Bir erkek bunları sağladığında kadının bedeni kendiliğinden tepki verecektir. Bunun adı kimya değil, biyolojik uyumdur. Cinsellikte en güçlü uyarıcı beden değil, beyindir. Ve beynin anahtarı da güven ve ilgiyle açılır. Unutmayın, kadınları seksten soğuması aslında ilişkideki duygusal dengenin bozukluğunun bir göstergesidir. Bu dengeyi yeniden kurmak daha uzun ömürlü, daha doyurucu ve daha sağlıklı bir ilişkinin temelidir. Bu bölümümüzdeki konumuz burada bitiyor arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir içerik olmuştur. Beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı ve takip etmeyi unutmayın. Her zaman söylediğimiz gibi bu tarz içerikler bilgi vericidir. Tanı ve tedavi için sorunuz olduğunuzda en yakınınızdaki hekiminize başvurmanızı her zaman öneriyoruz. Umarım beğenirsiniz, beğendiğiniz bir içerik olmuştur diye tekrar ediyorum. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde yeni bir içerikte. Sağlıcakla kalın lütfen.